Evet, saat gece bir oldu. Köpeğimiz yine koyun gibi çimliyor. Bu köpeğin çimlemesi herkes karnı ağrıdığı için yer diyor ama aslında bu e, kimine göre kansızlık çekiyor, kimine göre köpeğin buna ihtiyacı var. Yani köpek üşüdüğü zaman kış ayları girerken özellikle böyle çimleri çok yiyor. Bu e, bir şekilde onun vücudunu koruyor. Şöyle söyleyeyim, hani bıraksanız günde bir kilo çim yiyecek. Yani bunun karnı ağrısıyla falan bir alakası yok. Adam çim yemeyi seviyor. Mutlu oluyor. Ama karnı ağrıdığı için değil. Gerçekten hoşuna gittiği için hani bütün büyük bir iştahla yiyor. Şimdi bıraksanız o yiyecek hala. Size köpeklerinize özellikle bol bol çim, böyle dağda yetişen otlardan yedirin. Köpekler için bu zehirli bir şey değil. Köpek gelişiminde gerçekten köpeğin ihtiyacı olan bir şey. Gerçekten ihtiyacı var ki yiyor. Bunlar zaten yabani otlar değil, genellikle çim diye tabir ettiğimiz ince uzun otlar. Oldu mu? Hadi gidelim bakalım. Aferin benim oğluma. Aferin benim aslanıma. Şam.